Bilir misin diyor neden nesin? Bir gün kesilecek sesin, çürür cisminde kafesin. Aldanma gönül, aldanma diyor. Şimdi sen bedenin var, elin var, kolun var, gözün var, kulağın var, dilin var, ayağın var. İşte güçlüsün, kudretlisin. Şöyle ondan sonra taşı sıktı mı suyunu çıkartırsın, eyvallah. Bunların hepsi tamam ama bunlar ebedi değil ki. Bir gün gelecek belin bükülecek, gözün görmez olacak, kulağın duymaz olacak, elin tutmaz olacak, ayağın yürümez olacak. Ve bir gün gelip topraktan geldiği için beden, sen de toprağa döneceksin. Ve etin, kemiğin, bedenin hepsi o böyle bakmaya kıyamadığın yüzün, bakmaya kıyamadığın cemalin çürüyecek, gidecek, etin, kemiğin toprağa karışacak. Bunu unutma. Buna güvenme, gücüne güvenme, kudretine güvenme, güzelliğine güvenme, yakışıklılığına güvenme. Bunlar gelip geçici şeyler. Bunlar gelip geçici şeyler. Bilir misin diyor neden nesin? Aslında burada sen dön bir kendi yaratıldığın şeye bak. Sen bir damla sudan yaratılmışsın. Git yaratıldığın şeye bak. Sen kurumuş bir çamurdan yaratılmışsın. Topraktan, balçıktan yaratılmışsın. Etten, kemikten yaratılmışsın. Bir damla kan pıhtısından yaratılmışsın. Sudan yaratılmışsın. Yaptığı yaratılış mahiyetine bak hele sen. Nereden geldiğine bak. Şimdi kendinle övünüyorsun. Şöyle güçlüyüm, böyle yakışıklıyım, böyle güzelim diyorsun da tamam ama sonu senin başlangıcın ne ki sonun ne? Başlangıcın toprakta, sonun da toprak. Beden ama. Can öyle değil. Can haktan geldi ve can tekrar hakka yürüyecek. Her şey aslına rücu edecek, her şey aslına dönecek.